Türk metal sanayinde metal işleme teknolojileri ve çivi üretimi konusunda isminden bahsettiren Bekki Grup, 1967 yılında merhum Mehmet Lütfü Bekki tarafından kurulmuş, 1995 yılında kurumsallaşmanın temelini atarak Bekkiler Metal Anonim Şirketi adını almış, aynı yıllarda 1200 metrekare büyüklüğündeki işyerinde metal ticareti ve 700 metrekare büyüklüğünde çivi üretim fabrikasıyla sanayiciliğe ilk adımını atmıştır. 1980'li yılların başında iş hayatına atılan Hüseyin ve Abdullah Bekki, şirketlerin ticari faaliyet ve yatırım kararlarında aktif rol alarak şirketin büyümesinde büyük pay sahibi olmuşlardır. 90'lı yıllardan itibaren Balıkesir Sanayi Sitesi'nde bulunan iş yerinde metal, boru, profil ve saç işleme faaliyetlerini de çalışma sahasına dahil eden Bekki Grup, iş gelişimine büyük katkı sağlamış, bu dönemde başlayan makineleşme sürecinde olumlu sonuçlar elde etmiştir. 2000'li yılların başında ürün gamının genişlemesi ve yeni yatırımların artmasıyla çivi üretim faaliyetlerini Balıkesir Organize Sanayi Bölgesi'nde yürütmeye karar veren yönetim kurulu, Beksan Çivi Tel Makina İmalat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi adıyla kurdukları 33.000 metrekare büyüklüğündeki çivi üretim fabrikasıyla üretimde dünya standartlarını yakalamıştır. Bekki Grup, 2011 yılında başlamış olduğu çalışmalarda iştiraki olan Esinti Enerji Üretim ve Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'ni kurarak yenilenebilir enerji sektöründe faaliyet göstermeye başlamıştır. İzmir'in Kınık ilçesinde toplam 50 megawatt gücünde 17 adet rüzgar türbini kurulmuş, 2016 yılı sonunda üretime başlamıştır.
Ürettiği ürünleri dünya genelinde 40'ın üzerinde ülkeye ihraç ederek önemli miktarda döviz girdisi sağlamakta olan Bekki Grup, faaliyet gösterdiği tüm iş kollarında 2019 yılı itibariyle toplam 250 kişiye istihdam sağlamaktadır. Bekki Grup, yatırımlarına hız kesmeden devam etmekte, ülkemizin ekonomik gelişmesine katkı sağlamaktadır.